Ne?
Abi bunlar şimdi günlük kaç tane yumurta, kaç tane süt, ne kadar süt içiyorlar?
Ya şu an bir kilo süt veriyorum ben buna.
Yumurta günlük.
Yumurta üç tane. Günlük. Her, bir, her birine yiyor.
Başka bir şey yiyor mu?
Tavuk kemiği, et, ekmek, bulabilirsek sucuk, yumurta.
Tavuk yemi.
<laughs> Karışık veriyoruz işte.
Kaç ay yaşında bunlar?
Bunlar şu anda beş aylık. Ben bunları bak verirken kandırıyorum hem. Şşş. Bak öte yana gidin. Bak açmazsanız vermeyeceğim. Hadi. Şş, hangisi yiyecek, hangisi içecek? Gel. Biriniz o yana, biriniz bu yana. Ha. Bu dişi, bu erkek.
Erkek olan buydu. Adı neydi bunun?
Bu paşa.
Paşa. Bu.
Bu Sultan Hanım.
Şimdi bunlar büyüyünce kaç kilo olacak bunlar? Tahminen.
Bununla erkek şöyle şu kadar olması lazım. Boyda. Şu boyda.
Evet.
Dişi, dişi.
Bir yetmiş seksen kilo olur mu?
Ha?
seksen kilo olur mu? seksen kilo.
Geçer sekseni.
Geçer ha.
Geçer. Ya güzel baktıktan sonra geçer sekseni.
Ya ben de her gün yumurta yumurta yesem ben de olurum herhalde.
Olur. Hem her gün sen de ye.
<laughs>
Sorun yok. Çiğ işten yalnız devamlı.
Yok abi, çiğ beni bozuyor.
Bozmaz ya.
Hatta yumurtaya karşı alerjim var benim.
<laughs>
Sevmiyorum yumurtayı.
Ağzını kıracaksın yavaş, açacaksın, açacaksın. Paşa, bir tane git. Hadi.
Sen çıkarmıyor musun bunları dışarı hiç?
Vay koyuveriyorsun da çiçekleri kırıveriyorlar. Geçenlerde elim ısırdı zaten dişi.
Hadi ya.
Hı. Dört yerini parçaladı.
Bak kendini bitirdi. Dişininkine gidiyor bu sefer.
Ha. Anlaşıldı. Bak bir. Paşa. Ne? Git öte yana git. Öte yana git. Hadi koş. Koş öte yana. Şişt, şişt, şişt.